Şimdi arkadaşlar örnek on beşe bakalım. Bir soruyu okuyalım önce. dört basamaklı yedi A sekiz B sayısı hem üçe hem beşe bölünüyormuş. Tamam. A sayısının alabileceği değerler toplamını bulunuz demiş. Şimdi üçe de bölünüyor, beşe de bölünüyor. O zaman hem üçe bölünebilme kuralı uygulayacağız, hem beşe bölünebilme kuralı. Peki hangisi daha az meşakkatli, hangisi daha kolay? Uygulaması beşe bölünebilme kuralını uygulaması daha kolay. Niye? Çünkü bir tane basamağa bakıyoruz. Ama üçte öyle miydi? Rakamları topluyoruz, üçün katı mı değil mi diye kontrol ediyoruz. Tabii burada topladığımız rakamlarda bilinmeyenler de var. A, B gibi. O yüzden üçün katı mı değil mi hemen anlayamayız. A ve B yerine değerler vermemiz gerekir. Ama B sayısını hemen e, yorumlayabiliriz sanki sizinle birlikte. beşe tam bölünebiliyorsa B sayısı neler olabilir? yedi, A, sekiz, B. beşe tam bölünebiliyorsa şu altı çizili sayı hangi değerleri alabilir arkadaşlar? Hadi bakalım. Bir sayı beşe bölünebiliyorsa o sayı hangi sayıyla bitiyordur? Birler basamağı kaçtır yani? Mesela beşin katlarını yazacak olursak sıfır.
Hocam beş veya sıfır.
Aynen sıfır, beş, değil mi?
Beş veya sıfır.
sıfır, beş, on beş, yirmi.
On beş, yirmi. Yirmi.
Bak hep sıfır ve beş ile bitiyor, görüyor musun? Birler basamağı. O zaman beşe tam bölünüyorsa, sesim size biraz geç gidiyor, ben fark ettim şimdi. Çünkü herkes aynı anda cevap verdi. sıfır ve beş e, olmalı demiştik. Doğru. Yani B sayısını bulduk biz. B ya sıfır olacak ya da beş olacak. O zaman bizim sayılarımız da iki tane yedi, A, sekiz, sıfır, değil mi? B'ye sıfır verdim. Bir ya da yedi A, sekiz, beş. Bizim sayılarımız bunlar. Var mı buraya kadar soru? Bir bakın bakalım, inceleyin.
Yok hocam.
Tamam. Şimdi sıfır ve beşi vermemizin sebebi beşe bölünebilmesiydi. Şimdi gelelim üçe bölünebilmesine. üçe de bölünebiliyormuş ya bu sayı. üç ile bölünebilme kuralımız neydi bizim? üçe bölünebilmesi için ne yapıyorduk? Rakamlarını topluyorduk. üçün katı mı ya da katı değilse de kaç kaldığını söylüyorduk. Ve burada üçe bölünebildiğine göre demek kalan sıfır. Toplayalım bu rakamlarını. Şunları toplayacağız arkadaşlar. Şunları topluyoruz. Şu araya bir tane artı koyalım.
Hocam on beş.
Hı, burası on beş yaptı. Bir de yanında A var değil mi? on beş artı A. Bu üçün katı olacak. Bu ilk sayımız bizim.
Bir de şurayı toplayalım. yedi, sekiz, on beş, beş daha yirmi. yirmi artı A eşittir üç K. Evet, var mı buraya kadar sorun?
Yok hocam.
Tamam. <clears throat> Yani rakamları topladık. Şimdi üçün katı yapmaya çalışacağız çıkan sayıları. Şimdi on beşte kaçı toplarsak üçün katı olur?
Hocam üç.
üç. Güzel. on sekiz oluyor değil mi? altı olur o zaman bir de. üç, üç arttırıyorduk ya.
Evet hocam.
Başka? dokuz olur mu?
dokuz.
Bir de kaç var? Sistematik ilerleyelim. üç azaltalım yani. dokuz altı çıktı üç.
Dokuz da hocam dokuz.
dokuz oluyor tamam. A, üç çıktı altı. üç çıktı üç. üç çıktı
Değil mi hocam?
sıfır değil mi? on beşte sıfır toplarsak on beş yapar. on beş yine üçün katı. Değil mi? Bak hep buradaki örüntüyü fark ettin mi? sıfır, üç, altı, dokuz. üçerli gidiyor. üçün katları bunlar. Bu sıfır katı, bu bir katı, bu iki, bu üç. Peki buna bakın bakalım. A kaç olacak?
Hocam bir eklersek.
Evet, bir eklersek yirmi bir yapar. O doğru. üç ekle bire şimdi. dört. Bir daha üç ekle.
Yedi.
yedi. Çünkü yirmi ile biri toplarsak yirmi bir. yirmi ile dördü toplarsak yirmi dört. üçün katı var. yirmi ile yediyi toplarsak yirmi yedi. üçün katı. Bir de üç, bir daha üç ekle on. Böyle gider.
On.
Ama onu alamayız değil mi? Niye? Çünkü on bir rakam değil. Bize rakam lazım. Yani biz burada üç tane değer bulduk A için. Bir de burada dört tane değerimiz var. Toplam yedi tane değer bulmuş olduk. Bize bu değerlerin toplamını sormuş. A sayısının alabileceği değerlerin toplamını bulun demiş. Yani şu işte sıfır artı bir artı küçükten büyüğe yazmaya çalışıyorum. üç. Hatta küçükten büyüğe yazmıyorum. Direkt bu değerleri yan yana yazayım. sıfır, üç, altı, dokuz ve bunların toplamını bulalım. Kaç yapar burası? on sekiz yapar.
Otuz olacak.
Değil mi? Evet. Diğer tarafta on iki çıkıyor. bir artı dört artı yedi. Burası da on iki çıktı. Doğru. Toplarsak on iki ile on sekizi alabileceği bütün değerlerin toplamı on sekiz artı on ikiden otuz çıkıyor. Bunu niye yazdım biliyor musunuz? Normalde size bunların toplamı otuz çıkıyor derdim. Öğrencilerimizin en çok hata yaptıkları yerlerden birisi bu toplama kısmı oluyor. O bir. iki. Bunları böyle yavaş yavaş toplarsanız blok blok daha az hata yaparsınız. Yani yan yana toplama işi de olabilir. Yan yana yazarak da toplayabilirsiniz. Ama en güzeli şöyle altına bir çizgi atıp yavaş yavaş toplayıp toplamı görmek. Olay budur. Var mı sıkıntılı bir yer burada?